Herkese merhabalar. 8. sınıfa giden sevgili öğrencilerim. Daha önce sizlerle senaryo 1 ile bir video çekmiştik. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımlamış olduğu yeni sınav sistemine dair örnek sınavları çözüyorduk. Bu ikinci videomuz. Umarım sizlere faydalı olabiliriz diyelim. Öğretmenlerimiz de bu senaryolara uygun sorular hazırlayacaklardır. Sizlere fikir verecektir. Çok faydalı olacağı kanaatindeyim. Haydi başlayalım. Birinci sorumuz. Zarf fiilin cümleye zaman ve durum anlamı kattığı iki ayrı cümle yazıp zarf fiillerin altlarını çiziniz demiş. Hemen oluşturalım. Zarf fiil eklerimiz neydi? Hemen hatırlıyoruz. Ken yılmadan, ince ip arakladıkça, gelir gelmez koşa koşa Asiye'ye gitti. Dığında maksızın arcasına. Şimdi bu ekleri kullanarak birer cümle oluşturacağız. Birinci cümlemizdeki zarf fiil bize zaman anlamı katacak. Ne diyebilirim? Derse geldiğinde önce selam verir dedik. Evet, zarf fiilimiz dığında, diğinde ekini alan geldiğinde kelimesidir. Selam verir. Ne zaman selam verir? Derse geldiğinde. Bakın zaman anlamı katmıştır zarf fiilimiz. Bir de durum anlamı katan bir cümle kuralım. Bizimle seve seve oyun oynadı. Tamam. Arkadaşlar seve seve e ekimiz var. Seve seve de bir zarf fiildir. Oynadı. Nasıl oynadı? Seve seve oynadı. Durum anlamını çözmek için nasıl sorusunu kullanıyorduk. Zaman anlamını çözmek için ne zaman sorularını kullanıyorduk. Yani nasıl sorusuna cevap veriyorsa durum anlamını karşılıyordur. Tamam. Birinci sorumuz böyleydi. Geçtik ikinci sorumuza. Bu metinde geçen aşağıdaki sözcüklerin anlamını tahmin edip karşılarına yazınız demiş. Hemen metnimizi bir okuyalım. Anadolu kilimleri sanatsal ve duygusal mesajlar veren motifleriyle toplumun kültürel ve psikolojik birikimleridir. Evet, burada birikimler kelimesi geçiyor. Burada birikim kelimesiyle hangi anlam kastedilmiştir tahmin edelim. Ne diyebiliriz? Toplumun kültürel ve psikolojik birikimi, yani toplumun kültürel ve psikolojik deneyimleri, yaşantıları diyebiliriz. Yaşantılar deneyimler. Devam ediyoruz. Kahramanlık kelimesini bulacağız. Bu kilimlerde yer alan her motifte yaşanmışlığın izleri vardır. Anadolu insanı kullandığı motiflerin sembolik anlamları ile sessiz bir iletişim dili oluşturmuştur. Bu dilde koç boynuzu motifi kahramanlığı ve gücü. Kahramanlık kelimesi burada. Evet, kahramanlık ve güç savaş alanlarında gösterilen üstün başarı kastedilen bu. Ne diyelim buraya? Savaşlarda üstün başarı gösteren kişi. Buradaki anlamı bu. Devam. Kuş bilgeliği göz fikri konularındaki algının yüksekliğini temsil eder. Kuş bilgeliği, göz fikri konulardaki algının yüksekliğini. Algı kelimesi burada hangi anlamda kullanılmış? Anlayış kabiliyeti anlamında kullanılmıştır. Tamamdır. Geçtik üçüncü sorumuza. Bu dizelerin ana duygusunu yazınız. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tamam. Ana duygu şiirlerde ana duygu, düz yazılarda ana fikir, yani metinde verilmek istenen mesaj demektir ve bu bir cümle şeklinde olmalıdır. Şiir okuduk. Şiirde ne diyor? Toprak yani vatan, onun uğrunda şehit olanlar sayesinde vatandır. Yani bir toprağı vatan yapan uğrunda can verenlerdir diyor. Biz de böyle yazabiliriz. Toprak uğruna can verenler sayesinde vatan olur dedik. Geçtik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki cümlelerden öznel olanların sonuna yay ayracağı ö, nesnel olanlara ne yazınız? Bakalım. Türkiye'nin en büyük kalelerinden biri olan Mamura Kalesi birçok Anadolu kalesi gibi antik temeller üzerine inşa edilmiştir. Bakıyoruz arkadaşlar, burada en büyük kelimesi iddialı bir kelime ama kalenin en büyük olması ispatlanabilir bir durumdur. Burada ispatlanamayan bir durum ya da kişiden kişiye değişebilecek bir durum yoktur. O yüzden bu cümlemiz nesneldir.
Bu ünitede çok zevkli bir konu olan dünyanın hareketlilerini işleyeceğiz. Çok zevkli kelimesi iddialı bir kelime. Kişiden kişiye değişebilecek bir durum. O yüzden öznel. Masanın üzerinde kalem, silgi ve cetvel vardı. İspatlanabilir bir durumdur. O yüzden nesnel. Geçtik. Beşinci sorumuz. Bu dizelerde yer alan söz sanatlarının kullanıldığı dizeleri de belirterek yazınız. Bakalım. Çocuk çok sevdi ağacı. Verirdi ona her kış çiçekleri olsaydı. Ağaç çok sevdi çocuğu. Öperdi altın saçlarından dudakları olsaydı. Evet. Birinci dörtlükte herhangi bir sanat yok. Ama ikinci dörtlükte var. Ağaç çok sevdi çocuğu. Ağacın çocuğu çok sevmesi kişileştirmedir. Yani şöyle aşağı doğru dizeleri sayarsam 1, 2, 3, 4. dize diyelim. 4. dizede kişileştirme var. Çünkü sevmek insana mahsus bir durumdur. Ağaca verilmiştir. Öperdi altın saçlarından. 5. dize diyelim şuraya. 5. dize benzetme var. Nasıl yani? Çocuğun saçlarını altına benzetmiştir. Altın saçlar dediğine göre. Dudakları olsaydı, ağacın dudakları olsaydı demek istemiş. 6. dizede yine kişileştirme sanatları var. Geçtik. 6. ve son sorumuz. Aşağıdaki cümleleri geçiş ve bağlantı ifadelerine dikkat ederek anlam akışına uygun olacak şekilde tamamlayınız. Öğretmenimiz bizleri çok çalışmamız için uyardı. Özellikle ne diyelim? 8. sınıf olduğumuz için diyelim. Romanın son 10 sayfasını da okudum. Böylece ikinci romanı da bitirdim diyelim. Ünlü yazarın imza gününü kaçırdım. Oysa ki bir aydır bugünü bekliyordum. Tamam. Evin tüm odalarını boyamalısınız. İlk olarak tabii ki çocuk odası.
Boyanmalı. Değil mi? Bir evin en önemli odası. Tamam. Arkadaşlar 8. sınıf sorularına dair ikinci senaryomuzu da çekmiş olduk. Sizlere fikir vermiştir inşallah diyelim. Beni beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım faydalı olmuşuzdur. Kalın sağlıcakla.